Dökmüşler, dökmüşler.
Arkadaşlar bugün köyümüzdeyiz.
Çek karşıları. Ya yukarı karşı.
Köyümüzdeyiz.
Ben nereye çekeyim?
Biz, biz, biz şu anda köyümüzün evimize gidiyoruz.
Kızılot'a gidiyoruz.
Biz, bu arada köyümüz Giresun. Böyle böyle etraf manzara böyle.
Giresun Bulancak.
Evet, ba babamın dediği gibi baba hem sürücü.
Oraya tut, oraya karşılara tut.
Babamın dediği gibi Bulanca'dayız.
Giresun Bulancak.
Şimdi karşı karşı Giresun'un tepesine çek.
Şu anda Giresun'un tepesine çıkıyoruz.
Evet, bak o, o, o tarafa, o tarafa, o tarafta.
Babaannem.
O tarafa çekecek Giresun'un tepesini.
Tamam.
Bak oradan çek.
İsterseniz arkayı, arkayı göster.
Bak oraya doğru.
Hem
Yok, Giresun'un tepesini çek, o tarafa çek, karşıya.
ya bana sen karışma. Allah Allah. Dur bir saniye.
Bak ama bak Bulancağı çekiyorum. Bak Bulancak'ta ne kadar yeri var.
Bir saniye.
Bak gösteriyor sana Bulancağı.
Ama görüyorsun arkası da böyle. Bu arada arabadayız. Biz. Aa, burası. Burada fındık yeri var. Fındık topluyoruz bahçelerde.
Fındık yeri değil, fındık bahçesi.
Fındık bahçesi. Yolumuz böyle. Yolumuz böyle. He? Ha, bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Böyle manzara böyle dağlar, mağlar, evler. Yani yani bu köy tarantula olma şansı da var.
En son tarantula görmüş.
Yani buraya işte mezarlık, mezarlıktaki kişilere Allah rahmet eylesin. Mesela. Birazdan evimizi de göstereceğiz. Oraya gidene kadar inşallah şarjımız yeterli olur. Anne ne bileyim be. Tövbe tövbe. Her neyse. İsterseniz önü gösterelim. Böyle şöyle.
Burada evini açtık. Su, çeşme.
Burada çeşme var. Şimdi yukarıya çıkıyoruz.
Allah Allah Allah, kamera kamerayı tutamadım tam. Allah. İşte köyümüz böyle. Böyle etraf, kenar, yolun kenarlarında şey var. Bitki, bitki ağaç var. Bin, ev, köy evleri var.
Doktorlar burada mı?
Aa, onun da ninesi burada yaşıyor.
Kulübe var.
Onlar da bizim gibi başka yerde yaşıyorlar.
Öyle binalar var işte.
Hadi geldik kapatalım.
Ha, ben geleceğim mi?
Böyle.
Yok sen arabada kalacaksın.
Köyümüz.
Bizi alırsın.
Neden?
İşte yaramazlık yap.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Karşısı Şemşedin sizin.
Şu yani şu manzaranına baksana.
Ben de.
Dur lan kamera. Şu dağlar var ya. Dağlar çok iyi değil mi? Yani dağlar çok güzel, mükemmel.
Dedemin, dedemin evine geldim, büyük dedemin. Bak dedenin evine, dedenin evine çek.
Şu an ev, dedemin evi, evindeyiz. Dede dedemin evindeyiz. Allah rahmet eylesin dedemize.
İn Arabayı oraya çekeceğim çünkü. Annemin de kapısını aç.
Dedemiz melek oldu bu arada.
Evin kapını.
Ama diğer yerde bazı kişiler var dedi. Ama dedemizin evi
Gel oğlum.
Hadi in aşağıya.
kiralık galiba.
Telefonumu düşürme, in aşağıya ya.
Şimdi e, dışarı gidiyoruz.
Arkayı aç da ben kaparım.
Tamam anne, ben alacağım sen.
Tamam. Arkayı al kapanı.
Babaanne. yirmi iki. İşte böyle. İster, isterseniz.
Ya.
Anne bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ya biliyorum ya.
Eve gireceğiz fiziki olarak değil mi anne?
Ne yapalım? Oraya mı gidelim? Burada, burada birileri var mıdır?
Anne dişle.
A
Bilmiyorum. Hı?
Eve gireceğiz mantıksal fiziki olarak, yani boş yere şey çıkmadık. Pişt. Hmm, tamam lan bunlar. Eve girmeyecek miydiniz? Ha, tamam. Burada benim kardeşim var.
Doktorun evi hala burada.
Evet. Kapı da yaptırmışlar.
İşte köyümüz böyle. Yani fındık bahçesi, bitkili, dağlı,
Anne doktorun evi hala yıkıldı.
böyle ailece.
Aşağı gidiyoruz.
Hala yıkılmadı.
Arkada
Bir de otuz dört J B altmış bir seksen bir plakalı araba, araba. Böyle işte. altı dakika olmuş video çekmem galiba.
Kolay gelsin dayı. Nasılsın?
Merhaba yenge. Onu kapat artık, düşersin hadi.
Anne video çekiyorum. Al.
Telefon yere düşer, kırılır canım.
Çok sıkı tutuyorum.
Kapatır mısın?
Sıkı sıkı. Yani size gerek yok.
Sarıymış. Oo yenge. Ha, sarıymış.
Böyle. Bu arada siz abone oldu musunuz veya like? Hani dört abone mi? dört aboneyim şu anda.
Anne şimdi yemesin de acaba.
Bu arada size arkadaşlar hani çok fazla gören var.
Aa,
Kimse görmüyor mu? Bilmiyorum da.
şey giydim. Kalın şey
Yani
Kalın şey niye giydin?
terletti beni.
İncesinden giyseydin.
umarım boş video çekmiyorum.
Ya sen de bir şey şort şeklinde don giydim.
He, o
Dur bir geçeceğim.
Ha, pantolon tam belli olmasın diye.
terletir. Oğlum şey
<laughs> Kaşındırdı
Terletti.
orada şey var mı diye baktım da ben ha.
ya açık.
Ha şurada var ama kanka bağlamadım. Çok çıktı üstüme. Şurada bir tane var gibi.
Anladım. Aa bak.
Kızım her sene geliyoruz.
Anda at, ata bayrağımış.
Burası da Gülnur ablaların evi ya.
Gündür abla abi.
Onlar evi yaptırdı ya, temizlerini yaptırdılar, yerleri yaptırdılar.
Annemden tanımam ona bir şey demez. Oğlum ben burayı yeni unutmuşum lan. Oğlum mis gibi lan.
Çek işte buraya tarla, tarlayı çek.
Mis gibi tarla lan.
Evet, fasulyeler, tarlalar, salatalıklar.
Ne güzel. Ha, burada eskiden en şapşı ve taşlar vardı. Ve bir Ali de vardı. Biz, biz gerçek hayatta istikballe geçiyorduk.
Hı hı.
Onları altın olarak değerlendiriyorduk oyunda.
Hı hı.
Ali kimsiniz? Ee, bizim bizim akrabalarımızdan
Bayrağı yapıştır.
Anahtarın var mı senin?
bir kuzen.
He?
Anahtarın var yok değil mi senin?
Yok canım anahtar.
Gel sen buraya çektim. İleri, ileri gidelim hadi.
Avruya işettir, avruya yok.
Hadi gel yürü.
Ha, şu, ha şuraya tepenin dibine oraya bismillah tükür geri.
Yakup sen gelme.
Sen gelme oğlum gel.
İşte böyle. Gündür ablanın ev girişi böyle. Böyle. Şimdi pencere.
Orada tekne gibi bir şey var orada.
Kapı mapı. Çeşme meşpe.
Ayakkabıdan çıkma teyze oraları yıkıyor. Ayakkabını çıkar. Ayakkabını çıkar oraları.
Tamam tamam.
Gezeceksen dışarıda gel. Dışarıda gezme.
Oğlum sendeki o ta taşlar nerede lan?
Bilemiyorum.
Yoksa, yoksa gösterir de mi ya, ne güzel.
Taşlar kaybolmuş orada.
Çantam orada kaldı. O burada kaldı.
Şurada bir tane şey, şey, şey var. Gördüğünüz gibi. Ben bunlar işte ben bunlardan bahsediyordum. Bunlardan. Böyle işte köyümüz. Böyle. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye.